Sesini ilk duyduğumda büyülendim. Zaman geçmesin istedim. Öylece dondum kaldım. Dünya durdu sanki. Kum saatinden dökülen taneler yavaşladı. Sesin ruhuma sarıp sarmaladı. Dilini bilmediğim, sadece uzaktan izlediğim yabancı bir kentin ışıkları gibiydi sesin. Sende beni çeken bir şeyler vardı. Bir anda ikimizi içeren hayaller kurarken buldum kendimi. Sesin her hücremde yankılandı. Sonra duvarlara çarpıp geri dönerken bana, ben çoktan kapılmıştım, kapılmıştım sana. Geceleri sesine sarılıp yattım. Rüyalarıma misafir oldun ara sıra. Sırtın dönüp yüzün gizli. Dudaklarından süzülen her bir cümlen ezberim oldu. Zaman zaman kelimelerinde bile takıldı kaldım. Takılı kaldım. Noktasından parantezine, virgülünden soru işaretine kadar. Sesinle ilgili her şey beni cezbediyorken, gecem, gündüzüm senle dolup taşarken senin bundan haberin bile yoktu. Sesine ayrı, sana ayrı aşık oldum. Benim varlığımdan senin haberin bile yoktu. Hissettiklerim sesinde gizliydi. Cevapsız sorular çoğaldı sonra. Bir boşlukta kalma düşüncesi, platonik duyguların yalnızlığı. Sana açılsam duygularım belki de yetim bir çocuk gibi ortada kalacaktı. Sesin benliğimi bu kadar sararken sana sarılmak nasıldı acaba? Sevdiğin zaman nasıl seviyordun? Yabancı olsak da birbirimize seni sevmeme engel değildi. Bu kadar anlam nasıl yüklenir? Duygularım, benliğim olduğu gibi sana ait. Kayboldum derinliğinde ve senin bundan haberin bile yok. Seni gerçek hayatta tanımış olsaydım bu kadar sevebilir miydim? Sevebilir miydim?
Nereye koysam sığdıramıyorsun. Sesin olmadan nefesim kesiliyor. Sana ait olmayan bütün seslere sağır oldum. Belki bunları duysan gülersin, <laughs> alay edersin benimle. Kendi kendine gelin güvey oluyor der. Kafa sallar, çıldırmış bu dersin. Belki uzaklaşırsın benden, belki de bir sevgilin vardır. Düşüncesi bile uykusuz bırakıyor beni. Sana aşık olduğumu bilme daha iyisi. Bilme, bilme daha iyi. Bilme.